<laughs> Çok komik bir şey oldu. Bu kızın niye benim kanalını şaklamalıyım Allah aşkına. Az önce metro dedim ki utanmayacağım ve şey yapacağım, böyle tutacağım kamerayı ama çok güneş var.
Ya söyle, diğer videoda hiç ben yokmuşum, özlediniz mi beni de?
Diğer videoda hiç gerçekten çok az gözükmüşüm. İlk defa en az gözüktüğüm video. En komik olmayan video.
O yüzden like.
Bu da burada. Bu. Komik günümdeymiş. Kim varmış?
Pardon.
Oha çok güzel koktu. Şimdi Gizem'le
10 kişilik kafeyi buluyoruz.
Ay abileri çektim kanka. Yani şu halde vlog çekiyorum ya. Kanka bir yakışıklı abi vardı. Hızlı gidelim, çok utanıyorum. Çok utandım, bağıra bağıra bir de dedim yakışıklı bir abi var. Yarim şuraya Sezen Aksu keskin bıçak koysana.
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak.
İnsanlar çok değil. İnsanlar kameradan kaçıyorlar. Niye kaçıyorsunuz? Her yerde yakışıklı çocuk var ayol. Güzel gözlerimle bakışmaya hazır mısınız? Buraya şimdi gözlerime zoom yapma salak gibi. Saçımı yapamadım. Dedim şöyle süsleneyim. Dalgalı yapayım. Bir profil fotoğrafı değiştireyim. Hiçbir şey istediğim gibi olmadı.
Abi niye burada kaçıyorsun?
Kanka kamera al ya. Bu kamera ucuz bir şey ya.
Ya ver parasını.
1000 lira 1,5.
Parasını ver. Parasını ver.
Niye bunu benim kanalım mı?
Parasını ver.
Gizem'in kanalı.
İyi. Bu YouTube'dan para kazanmaya başladığım zaman bölmeyeceğim.
Oh, saç kapadım. Evet boş konuştum zaten. Ay Çinli kanka kapanmıyor ya. Bak.
Arkadaşlar selam. Şuraya koysak aslında.
Tabii abi.
Neden? Şu an çok
Konuş artık.
Konuş artık.
Konuş artık.
Oh my god.
Siz. Oh, oh my God.
Abi değil mi? Çok güzel çıkıyor. Arkadaşlar şimdi oturduk biz buraya. İnşallah. İnşallah. Bu arada o kadar güzel ki tadı. Bizim buraya benimseyiş tadı mükemmel.
Ve hiç kimse olmadığı için şu an çok rahat.
Tadı çok güzel. Birazdan telefonu şarj takacağım. Bir 100 saat buradayız.
Yani yeni profil fotoğrafı koyacak. İnsanı yazdım bu arada. Reklamını yaptım.
Gördüm kanka.
Geldi mi takipçi?
Şok oldum. Hiç gelmedi vallahi ya.
<laughs> Arkadaşlar niye istek atmıyorsunuz bu kıza?
Benim beğenmediniz yoksa?
İnşallah kahvemizin içine düşmez. Neyse ben Ela'yı
Ne yapıyorsun? <laughs> Bir an içiyorsun daha.
Olsun.
Hayır ben bir daha gitmem. Gitti hayır bizim için bir daha yok. Bu da çok güzel. Hadi çek.
Arkadaşlar ben bir Ela'yı çekip geliyorum.
İnanılmaz güneş. Olsun.
Çok şey vibe'ları var ama bu arada tam bahar ayı. Böyle yeni uyanmışız, önündeyiz.
Bahar da değiliz değil mi?
Değiliz canım, daha Ocak'tayız.
Niye ne alaka peki bu anla?
Şubat var. Sıcak ya hava.
Gizem bana telefonu verdi storylik video çek, foto çek diye. Ay üstüm ıslandı. Amına koyayım senin ya. Üstüm ay. Şu ikisine baktım da seçemedim. Uçakta cinayet mi yoksa ayinde cinayet mi?
Uçağı al. Uçağı al.
Yoksa orman mı?
Of, orman çok sıkıcıdır. Uçağı al.
Öyle mi? Uçağı mı?
Çok klişe. Uçağı al.
İyi hadi. Uçağı alalım.
Beğenirsek onu da alırız.
Yarın yaparız inşallah.
Yarın galiba korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Biz şimdi bir tane ilk defa oturduğumuz bir yere oturduk.
Ölürüm Türkiye'm.
Bizimse oha. Bu ne? Şimdi eve gidiyoruz. Saat de 6:30.
Üşüdüm ama ha.
Büyük ihtimal hiç üşümüyorum ben. Ve içimde askılı var kızlar.
Allah Allah.
Ve erkekler.
Erkekler ne yapsın?
Şimdi eve gidiyoruz. Ay az önce ta sabah bir tane adam beni bir korkuttu. Aklım çıktı biliyor musunuz? Deli. Zır deli.
Bahçe, salon, teras yer var. Hoş geldin. Buyurun.
Yine korktu.
Teşekkürler. Aklımız çıktı. Ben Karşıyaka Çarşı'da bu kalabalıkta vlog çekiyorum. Sizi çok seviyoruz yani. Değer bilin. Al bakalım artık utandım.
İflas mı etmişiz?
Hı hı. Sen etmişsin. Ben değil. Selam. Hava çok güzel ya. Ben bu havalara aşığım.
Değil mi? Güneşli kış günleri.
Mardinli güzel yarim. Neyse şimdi eve gidiyoruz ve dün aldığımız oyunu oynayacağız. Ben çok heyecanlıyım oyunu oynamak için. Ama Gizem zorla <laughs> oynayacak galiba.
Aynen pizzamdan geldi.
Annem böyle Eşref amca gibi düşündü. Güzelmiş arkadaşlar. Beğendim baya. Ama
Ama içinde bir şey var. Aa bu ne lan böyle?
ne kız?
Telefon.
Ver şeyim olsun mu?
Alo. Benim ters tutuyor telefonla şöyle.
Alo, bir telefon.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Orayı bu edit tamam mı? Onun için yaptım sırf. Burada bakın ben varım. Çok çirkinim bu fotoğrafta. Zenciyim ya.
Ya şunu niye bir tutmuyor?
Neyi kanka?
Kamerayı. Ha. Ay Deniz Aktaş sandım.
Ben de Enes sandım. Kızın tipe bakalım bakın.
Benim göz makyajı.
Benim kirpikler. <laughs> O kadar çok rimel sürmüşüm ki artık. Bak ben de bunlardan istiyorum işte. Arkadaşlar link atsanıza şunlardan. Şu. Neydi bunlar kanka? Yelek. İnternet Trendyol'a baktım ama bulamadım istediğim gibi. Bunlarda Avon gibi parfüm şeyi yok değil mi? Biliyor musun sen onları?
Biliyorum. Yok. Arkadaşlar delilleri falan her şeyi okuduk.
<laughs> Şunu göstersene.
Yani şunu normal koşullarda yap desen yapmayız.
Prospektüs arkadaşlar, tanıştırayım.
Evet, bu bir prospektüsmüş. Adını bile bilmiyoruz.
Prospektüs. Okuyorum hadi Yeto.
Tamam.
Şüphelilerden Engin Kızıl'ın telefonunda harflerden oluşan 6 haneli bir şifre bulunuyor.
Engin Kızıl.
Engin Kızıl'ın telefonunda harflerden oluşan 6 haneli, okey. Ve bu şifre ileri düzeyde bir kriptografiyle kodlanmış görünüyor. Yedik yarrağı.
Engin Kızıl ne saklıyor acaba telefonda bu kadar önemli?
Aşağıda şifreyi çözmen için size yardım olacak bir tablo sunuluyor. Tabloyu dikkatlice inceleyin ve mevcut delilleri kullanarak gerekli sayıları eşleştirin. Tüm parçalar doğru bir şekilde bir araya getirildiğinde telefonun kilidini açabilirsiniz. Bulduğunuz şifreyi sayfanın alt kısmında yer alan QR kodu aracılığıyla taratarak ilgili alana girebilirsiniz. Bu işlem başarıyla tamamlanır, şüphelinin telefonuna erişim sağlanacaktır. Engin Kızıl. E N G N I 5 değil mi amına koyayım Engin?
Olabilir mi öyle?
Evet 5.
Ciddi misin oğlum?
Burası çok akıllıyım.
Arkadaşlar şifreyi bulduk. Şimdi adamın telefonuna gireceğiz herhalde. Çok garip.
Nereye basacağım? Nereye basacağımı anlamadım.
Ya.
7.
Şifre hatalı diyor. Nerede bir hata yaptık dur. Bulamamışız arkadaşlar. Tamam, şifreyi de çözdük.
Bir daha.
Yine sikik sikik şifreler. Ya Engin Kızıl'ın telefonu ne böyle ya? Başka bir mesajlaşma uygulaması bulduk ya.
Delillerin arasında gizlenmiş bir harfler var. Bu harfler sırayla dizilmiş ve önceki delillerde bulunuyor. Her harf bir sayıyı temsil ediyor ve bu sayıya ihtiyacı olan şifreyi oluşturuyor.
Dur bir dakika. Delillerin gizlenmiş harfler var. Bu sefer harf bulacağız. Harfler sırasıyla dizilmiş bir şekilde.
Harf mi?
Hı hı. Kanka mesajda var. Mesajlarda var.
Hayır amına koyayım daha.
Evet orada var.
Nerede şu an salladın? Gördün mü öyle bir şey?
Gördüm. Engin sence katil olabilir mi?
Adam iş teklifi bile kabul etmiyor bir şey kanka.
Ama niye bu kadar saklıyor bir şeyleri?
Bu Engin... Ben bunu ölenini sanıyorum telefonu. Neymiş?
Sana söylüyorum ya. Z'ye karşılık geleni.
Gel bakalım.
Erkan Ercan'la konuşmuş bu sefer.
Engin.
Evet.
Amına koyayım. Bütün hepsiyle konuşuyor ya. Erkan neye gidecek falan kanka.
Erkan.
Erkan'la Engin konuşuyor.
Şimdi Erkan'la Engin'in konuşması.
Hı.
Engin, işler nasıl gidiyor? Tarık hala kendi bildiğini mi okuyor? Evet, her zamanki gibi, bu yüzden seninle çalışmaya başladım zaten.
Kim diyor onu ya?
Engin yazıyor Erkan'a. Engin'le Erkan da işbirliği yapıyormuş.
Aa. Engin.
Evet, her zamanki gibi, bu yüzden seninle çalışmaya başladım zaten. Tarık'ın kontrolü kaybetmesi an meselesi. Güzel, onun projelerini baltalayarak piyasada yerini daraltıyoruz. Yakında tamamen silinecek.
Aa.
Haklısın, Tarık artık büyük yük haline geldi. Onun yerini doldurmak için hazırız demiş Engin.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Orospu çocuğu Engin.
Bunlar onun yerini doldurmaya çalışıyorlar zaten. Niye onu öldürsünler ki? Zaten bunu işle planlamışlar. Ben de bu ikisini şu an çok
Tamamen ortadan kaldırmaya kalkmışlar.
bence
Ya Engin küllerinden doğar derlerse?
sanmıyorum. Bana bu ikisi şu an hiç şüpheli gelmiyor.
Ya Engin'le Tarık işbirliği yapıyormuş. Dedektif, üstün kriptoloji bilginizi bir kez daha kanıtladım. Şüphelilerin telefon ince Kızıl ve Erkan'ın. Erkan, sabrım kalmadı artık. Tarık'la çalışmak her geçen gün daha imkansız hale geliyor. Sürekli her şeyi kontrol etmek istiyor. Anlıyorum Engin. Bu yüzden bu işe başladık zaten. Ama dikkatli olmalıyız. Şimdilik senin sabırlı görünmen gerekiyor. Haklısın ama bu böyle gitmez. Onun piyasadan silmezsek hepimizin işini mahvedecek.
Engin.
Planımız işlemeye devam ediyor. Projeleri sabote ettikçe daha güçsüzleşecek. Bu aşamada geri atamayız. Yani ben de bunu söylüyorum. İşleri hızlandırmamız lazım. Tarık
Tehlikeli.
tehlikeli bir noktaya geldi. Eğer bir adım atmazsak hepimizi karşısına alacak. Merak etme Engin. Son bir adım birlikte atacağız ama dikkatli olalım. Yanlış bir hareket her şeyi mahvedebilir. Tamam, anlaştık. Bu işi temiz yapmamız şart.
Ya çok açık kanka, bu ikisi değildir ya bence.
Ama sonuna geldik.
Hayır hayatım, ne bilmiyorum bu. Of sıçtık. Mesela hiç kadından bahsedilmiyor, diğerinden bahsedilmiyor. Dur bakalım, dur bakalım. Bakalım.
Damla Koru'nun telefon konuşmalarına ne yazık ki ulaşamıyoruz. Çünkü telefonuna şifre koymuş. Ancak siz dedektif gerçek bir kriptoloji ustasın ve bu işi çözeceğinize eminim. Damla'nın kişisel eşyaları arasında bir bulmaca bulduk. Bu bulmacadan çıkan kelimenin telefonun şifresi olabileceğini düşünüyorum.
Buradan bölelim, sen buraya bak, ben buraya bakayım.
Arkadaşlar hileye gidiyoruz.
Teknolojinin yararları.
İnşallah yaparsın ChatGPT'cim. Ya sen salak mısın? Düzgünce bulsana. Sakin ol diyor. Bir tek erken mi diyeceğiz hocam?
Bilmiyorum.
Nasıl dediğimi duydun mu?
Duydum. Harun.
Buradan selamlar. Tahmin. Erkan net Erkan yaz.
Erkan kesin suçlu.
Adamın hiç günahı yoksa tatlı.
Evet, şu an açıyoruz dosyamızı. Bakalım.
Hazır mısınız gencolar?
Ay, rapor geldi elime.
Benim eski dostumdu. Ancak yıllar önce bir iş yatırım nedeniyle aramızda büyük bir tartışma çıkmıştı. O gün işlerimizi birlikte büyütme hayalleri kurarken Tarık'ın hırsı ve kibiri her şeyin önüne geçti. Bir projede anlaşmazlık yaşadık ve birbirimizi kırdık. O günden sonra Tarık'a karşı hislerim değişmeye başladı. Zamanla ona duyduğum öfke hayal kırıklığı arttı. Kendime başka bir yol seçtim ama her geçen gün Tarık'ın başarısı ve tavırları beni daha da öfkelendiriyordu. Tarık'a karşı öfkemin yanı sıra onun iş dünyasında sağladığı gücün Engin Kızıl'ı elinden almayı istiyordum. Yazmadık ya onu. Bir yazmadığımız çıktı.
Kanka o değil, o salak mısın? Eski arkadaşım diyor. Eski arkadaşı şeydi işte, Erkan'dı.
Serdar değil mi?
Hayır, Serdar değil, Serdar değil, rakibi. Erkan tamam, doğru biliyoruz işte.
Peki doğru gidiyormuşsunuz. Engin Tarık'ın en yakın iş ortağıydı ve her geçen gün Tarık'ın gölgesinde daha fazla eziliyordu. Engin'e iş teklifleri yapmıştım. Tarık'ı o kadar zayıflatmak istiyordum ki Engin'le yeni bir ortaklık kurmayı hedeflemiştim. Ama Engin'le istediğim ortaklığı kuramadan bu olay yaşandı. Damla Tarık'ın iş dünyasında nasıl bir insan olduğunu çok iyi biliyordu. Onunla bir süre çalışmış ve sonunda işten atılmıştı. Durumu ben de gayet iyi anlıyordum. O gün uçakta Damla Tarık'ın sağlık sorunlarından bahsedince bir fırsat doğdu. Okay. Tarık'ın zaten kırılgan olan sağlık durumu bize bir avantaj sağlayabilirdi. Hemen birlikte harekete geçmeye karar verdik Damla. Tarık'a yalnızca biraz rahatsız etmek, onu iş dünyasında zayıflatmak istiyorduk. Fakat işler kontrolünden çıktı. Tarık'a ne kadar dikkat etmemiz gerektiğini bildiğimiz için ona zarar vermemek amacıyla ilaçları dikkatli kullanmaya karar verdik. Su şişesine koyduğumuz ilaçların etkilerini biliyorduk. Ve amacımız sadece onu hasta etmekti, ölümüne sebep olmak değildi. Ama bu plan bizim için de büyük bir hata oldu. Tarık'ın vücudu çok fazla etkilendi ve işler tahminimizden çok daha kötüye gitti. Sonuç olarak ona öfkem geçmişte kırılgan bu hatalı eyleme sürükledi. O gün uçakta yaptıklarımız sonra onu öldürebileceğimizi düşünmedik. Ancak işlerin kontrolden çıkmasına Tarık'ın ölümüne sebep olduk. Tarık şu anda geriye baktığımda ona zarar vermek yerine doğruyu yapmam gerektiğini fark ediyorum.
Erkan kesin suçlu.
Ve Damla.
Damla ve yardım ve yataklıktan en az 50 yıl hapis.
Çözdük.